İdris Numanoğlu, Arhavi ilçesi Dikyamaç Köyü muhtarı. iki bin dört yılından beri köyümüze muhtar olarak hizmet vermekteyim.
Adım Osman Özçalap. Ee, Bu taş ocaklarının bulunduğu Dikyamaç köyündeyim. Köyündenim. Ee, Kimya mühendisiyim.
altı yüz elli yedi yüz yılı aşkın bir tarihe sahiptir. İlk insanlar tabii üç tane sülale gelmiş buraya kabile. Şermetiler, Şalabiler, Tabakiler. Bizim köyümüzün altında hemen iki tane, üç tane taş ocağı var. Her akşam dinamitler, her gün dinamitler patlıyor. Dün akşam yine aynı bir hadise yaşadık. E, karayolumuz tahrip oldu, kapandı. Kocaman bir taş düşmüştü. Dört şiddetinde deprem oluşuyor. Zamanla artık içme suylarımız mı yok olacak, yoksa köyümüz mü yok olacak? Bir Afrika atasözü vardır. Gözlerin rengi ne şekilde olursa olsun gözyaşları hep aynı renktedir diyor. Doğru mu? Konfüçyüs'ün bir sözü daha var, yine aklıma geliyor. Siz insanları neden öldürüyorsunuz? Biraz daha beklerseniz kendilerinden zaten öleceklerdir.
Yani köylülerin ekserisi e, bu faaliyetlerin sona ermesini istiyor. Yani burası turizm alanı, ondan sonra alabalıkların, arıların, e, kuşların, e, hayvanların yaşam alanı. Ne derede alabalık kaldı, ne e, dağda yaşayan hayvan kaldı. Biz köylü olarak normal şartlarda taş ocağının burada faaliyet göstermesini istemiyoruz. Bununla ilgili e, davalar açtık. Bu mahkeme süreçleri devam ediyor. Daha önce karayollarının e, işlettiği e, ocağın ruhsatını iptal ettirdik. Fakat bakanlıktan yeniden ruhsat verdiler.
Herkes üniversite mezunu. Bütün çocuklar üniversite mezunu olmayan bir benim üç tane evladım var, üçü de üniversite mezunudur. Hani Şavşat'ta bir örnek verirlerdi eskiden, herkes niye öğretmen oluyor? Çünkü oradaki yaşam şartları çok zor olduğu için herkes öğretmen olmaya çalışıyor. Burası da arazimiz kıt. Mesela git mesela Doğu gibi ya da Anadolu'daki gibi üç yüz beş yüz dönüm bir arazimiz yok. En fazla arazisi olan adam burada on beş yirmi dönüm bir arazisi var. O da yüzde yetmiş beş eğimli bir arazi yani.
E, yamaçlarda düşmeyi bekleyen taşlar var. E, sürekli bir dinamit atılıyor. Yani dinamit e, olayı var. E, bu dinamit atıldığı zaman da e, buradaki insanlar rahatsız oluyor. Aynı zamanda çevreye de olumsuz etkisi var. Vadi tamamen bir toz bulutuyla kaplı. Yani bu burada gelip geçen insanlara da e, sağlığa zararlı bir etki yaratıyor.
Bizim dereden her yerden su içilirdi.
Hiç arıtmaya gerek yok. Bir şey yok. Tertemiz gidiyorsun. Suyunu içebilir. Şimdi çamur akıyor yağmur geldiği zaman. Yazık, günahtır. Ben bir şey de söyledim. Menege bizim memleketin firması. Menege ne zaman büyük olurdu? Ben buranın ruhsatını aldım. Başka birisi yapmaması için ama ben yapmayacağım bunu. Bu burası böyle bakır kalsın deseydi bak başımın üstünde yeri vardı.
Cennet gibi bir memlekette cehennem vadisi gibi bir yer oldu burası. Yani bu şekilde bir turizm alanı ve turizm alanı olan Dikyamaç Köyü'ndeki Yaşam Tarzı Müzesi'ne ve Çifte Köprü ve Mençuna Şelalesi'ne giden yol üzerindeyiz. Yani turizm alanlarına ulaşım noktalarındayız. E bu şekilde böyle bir turizm anlayışı, böyle bir sistem anlayışı olamaz yani. Doğru bir şey değil bu.
Dereden bizim buradan su içilmeyen bir yeri yoktu yani. Bak hani balık, alabalık zaten alabalıktan herkes yani her tarafta balık vardı. Çok güzel. Para hırsı var ya insandaki. Arhavi'yi verin, hopayı ister. Hopayı verin, sarpı ister. Sarpı verin, batonu ister. İnsanoğlu doymaz. Bu müzenin olmasıyla beraber burası gerçekten canlandı ve Türkiye sınırlarını aştı yani. Yurt dışından bile bizim buraya ziyaretçilerimiz geliyor. Yıllık mesela bu sene pandemi olduğu halde yine altı yedi bin kişi insan ziyaret etmiştir. Önceki senelerde on on iki bin kişi.
Hamam arazi, konuşanı asi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller, çöple beslenenler, çalıp duran ziller uyandırmalı. Yolun ortasında, henüz on altısında, insan insanım diyorsa bir şey yapmalı.
Karadeniz'de bayanların çok çalıştığı, erkeğini eşini bile bak şemsiyesini tutmuş, sırtını almış, köy kahvesine götürüyor bayan.
Günümüzde bu çok kötü algılanmış ama.
Evet.
Bir kadının her sürekli gidip tarlada çalışıp, eve gelip evde de çalışıp, erkeğin de gidip kahvede bütün gün oturması çok kötü bir şey.
Çok yanlış. Çok yanlış. Yani tamam için yoksa çok güzel bunun çalışma sistemi var.
Bekmez için de yaparsın, meyveleri bekmez için döversin. Ha bunun bir de sadece bir deyimi vardı. Yulun takvamums, gülün dihakvamums. Yani kalkar göğü dua eder, iner toprağa dua eder.